Gülleci bulamacımızı yaptık. 1,5 saat ateşte kaynattık. Soğuttuk. Şu an bal rengi gibi bir renk aldı. Gülleci bulamacımız şu anda olmuş durumda. Soğutma işlemini de yaptık. Şimdi süzüyoruz. Kıvamı da gayet güzel, akışkan. Şimdi şişelere koyuyoruz. Daha sonra kullanacağız. Bu posasını da atmıyoruz. Bunu da yine yaralı ağaçlarımızı bedenine sürebiliriz veya bitkilerin dibine koyabiliriz gübre niyetine. Posayı da bu şekilde kullanıyoruz. 10 litre suya 1,5 kilogram taş kireç, 3 kilogram kükürt koymuştuk. Yaklaşık 7-7,5 litre bir karışım elde ettik. Bunu bitkilerimizde kullanacağız. En güzel tarafı da doğal olması. Arılara falan zarar vermemesi, herhangi bir kimyasal içermemesi. Kükürt, kireç ve suyun karışımından alınan bir İlaç diyelim. Ama doğal ilaç. Mantari hastalıklar, örtü, böcek, tırtıl, her türlü asmada, kavunda, karpuzda küllenme. Yani meyve iç kurdu hariç her şeyde bunu gönül rahatlığıyla kullanabiliriz ve herkese tavsiye ederiz. Evet, toplamda 5 litre, 7, 7,5 litre civarı bir gülleci bulamacı elde ettik. Ve kullanmak için şu an gülleci bulamaçlarımız hazır.